Efendim abi?
Abim maskeyi çıkartmamı ister misin?
Hayır.
Zaten yüzümün yarısı yanık o yüzden takıyorum.
Niye?
Yüzümün yarısı yanık.
Nasıl yandı? Küçükken mi?
Hayır. Bir ay önce araba kazası.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abi,
Efendim.
haberleri izledin de bomba patlamış.
Nerede?
Ananın amında.
Vallahi mı? Benim anam öldü ama yalnız. Çok güzel taşak geçti. Burada yani yaramı deşmeye çalışıyorsun. Annem öldü benim. Babamın ayrı yok.
Ne zaman öldü abi?
Evi ben geçindiriyorum. Annem öldü.
Kimle kalıyor?
Kardeşlerimden kalıyor. İki tane 10 yaşında, biri 10, biri 11 yaşında kardeşim var.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ne şakası kızım ya? Burada ciddi konuşuyorum ya.
Benim de babam yok.
Ben söyledim mi sana ama?
Efendim abi?
Ben söyledim mi sana? Bir de ben hastayım bak mesela senin o içtiğin kolayı içemiyorum. İçince deliriyorum. Böyle daha geçin. Vallahi bak kalbimi kırdın ha.
Özür dilerim abi.
Bir şey söyleyeyim sende biraz mallık var mı ya?
Bilmem.
Vallahi var gibi bak. Sen bir doktor görün bak. Yemin ediyorum. Bak söylüyorum yarım saat sonra veriyorsun yani. Hala veremedim.
Osurdum.